Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size 6 Ekim tarihinde Terazi Burcu'nun 13 derecesinde gerçekleşecek olan yeni ay etkilerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi 6 Ekim'de 14.05'te öğleden sonra 14.05 civarında Terazi Burcu'nun 13 derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bildiğiniz gibi ve ben her zaman tekrar ettiğim üzere yeni aylar yeni başlangıçlara, yeniliklere, girişimlere geçtiğimiz dönemleri ifade ediyor. Şimdi yeni ay dönemleri yenilikleri ifade ediyor ama bu yeni ay yenilikleri ifade ediyor mu? Ona şöyle bir bakalım. Yeni ay dönemlerinde ay ve güneş bir araya gelerek bir enerji birlikteliği oluşturuyordu ve bu bir araya geldikten 2-2,5 gün sonrasından itibaren biz hayatımız için yenilikte bulunabilme etkilerine kavuşuyorduk arkadaşlar. Her yeni ay ve dolunay etkilerinde söylediğim gibi yine bu yeni ay etkilerinde de bu böyle. Fakat bu yeni ay etkilerinde hepimizi derinden sarsacak bir takım görünümler var. Belki soğuk kış dönemlerinin, sonbahar aylarının etkilerini bize yoğun olarak verebilecek bir yeni ay dönemi olduğundan bahsedebiliriz. Şimdi Merkür'ümüz retro bu yeni ay döneminde ve Jüpiter retro, Satürn retro, Plüto retro, Uranüs retro, Neptün retro, yani toplamda 6 tane gezegenin retro yerleşimiyle gerçekleşen bir yeni ay ve Terazi burcunda ve üstelik de Terazi stelyumu ile birlikte gerçekleşiyor. Güneş Terazi burcunda kendisini çok iyi hissetmediği bir pozisyonda. Mars Terazi burcunda kendisini çok iyi hissetmediği bir pozisyonda. Ay orada ve retro Merkür de yine orada bir dörtlü oluşturarak Terazi burcunda stelyum dediğimiz yoğun gezegen toplaşmasını oluşturuyorlar arkadaşlar. Şimdi Terazi burcunda stelyum ne demek? Terazi biliyorsunuz Koç ben aksıydı. Terazi ise astrolojide sen aksını oluşturuyordu. Yani karşı karşıya geldiğimiz insanlar. Belki bir takım anlaşma veya sözleşmeler içerisine girdiğimiz, bir takım vaatler verdiğimiz insanlar, ortaklarımız. İlk evvela eşimiz, birlikte işbirliği yaptığımız, hayatımızı paylaştığımız kişi, eşimiz, ortaklarımız, danışmanlık aldığımız veya danışmanlık verdiğimiz insanlar, belki bir mahkeme ile alakalı, belki bir psikolojik problemle alakalı veya işte bizler gibi, astrologlarınız gibi danışmanlık aldığınız veya bir kendiniz danışmanlık veriyorsanız danışmanlık verdiğiniz alanları anlatan 7. evin sahibiydi Terazi Burcu. Terazi Burcu dolayısıyla astrolojide ilişkileri yönetiyordu ki yöneticisi Venüs, ilişkilerden sorumlu Venüs bu yeni ay içerisinde hem kendisini pek iyi hissetmediği Akrep Burcu'nda hem de bu Akrep Burcu'nun son derecelerinde arkadaşlar.
Şimdi bu yeni ay etkisi içerisinde Venüs ile yani yeni ay yöneticisi Venüs ile yeni aya eşlik eden Mars arasında zararlı dediğimiz karşılıklı bir ağırlama da var. Aynı zamanda Venüs zaten burada oldukça zorlayıcı seviyelerde, analitik dediğimiz noktalarda sıkıntılı bir görünüm ile çalışıyor ve yükselenimiz Oğlak Burcu. Şimdi ne demek istiyorum ben? Arkadaşlar, bu yeni ay biraz bir tık belki bu sonbahar döneminin bizler için ilişkiler anlamında, maddi anlamda bir tık zorlayıcı olabileceğinden haber veriyor. Şimdi yeni ayımız Terazi burcunda hak, hukuk, adalet, hakkaniyet konularına oldukça vurgu yapar pozisyonda. Yani burada eğer ki ilişkilerle ilgili, maddi konularla ilgili veya hayatımızda bir takım ortaklıklar ile ilgili bir takım yeni girişimler yapmak istiyorsak bu konuda belki buruk başlangıçlar içerisinde olabileceğimizden bahsediyor. Çünkü yeni aya da tam karşı duran Şiron dediğimiz bir asteroidimiz var ki yaralanmak, ruhsal yaralanmak, bedensel hastalıklar, ruhsal yaralanmaların bedensel olarak dışarıya tezahürü manasına gelir. Ve belki aniden içimizin cız etmesiyle de açıklayabiliriz Şiron'u. İlk önce öyle başlayan bir etkisi vardır. Dolayısıyla burada yeni aya tam karşıt duran bir Şiron asteroidimiz var ve yeni ay zaten yükselen derecesiyle bir zorlayıcı açı çalıştırıyor ve yeni ay yöneticisi Satürn ise gerçekten retro olduğu Kova burcu transitini devam ettiriyor pozisyonunda. Şimdi bir zorlayıcı diğer görünüm ise partil dediğimiz aynı derecelerden Uranüs'ün bu yeni aya 150'lik açı kalıbıyla bağlanıyor olması. Ne demek bu? Yani Uranüs biliyorsunuz beklenmedik ani gelişmeleri anlatıyor. Yani birisinden bir şey bekliyorsunuz, aslında beklemiyorsunuz. Yani ummadığınız şeylerin başınıza gelmesi, ummadığınız haberlerin ortaya yayılması veya ummadık şekilde ummadık tepkilerle karşılaşmak, umulmadık bir şeyin gerçekleşmesi manasına geliyor. Ama bu umulmadık şey iyi mi kötü mü derseniz şayet Uranüs iyi veya kötü diye tabir edebileceğimiz bir etkide bulunmaz arkadaşlar. Sadece anilik verir. Harita potansiyelinize göre bu değişmekle birlikte bu yeni ay etkisinde geçmiş konularla ilgili haber almalar, geçmişte bitirilemeyen bir meselenin masaya yatırılması, ilişkiler ya da ikili ortaklıklar manasında belki beklemediğiniz gelişmelerin olabilmesi. Ama bu Şiron karşıtlığından, yani hani kol kırılır yen içinde kalır dediğimiz bir konu vardır ya, belki geçmişte çözümleyemediğiniz bir takım konular var. Belki geride bırakmak istemediğiniz bir ilişkiniz, bir aşkınız, bir ortaklığınız, belki Birlikte olmaktan keyif aldığınız bir arkadaşınız, dostunuz, artık her kimse birisi var. Bununla alakalı beklemediğiniz bir şekilde iletişim kurma söz konusu olabilir. Ama burada belki sizin istediğiniz manada geçmiş yaralar kapatılmayabilir. Kafanızda yine soru işaretleri kalabilir ve bu bir araya gelme geçici bir süreliğine sizin için yer alıyor olabilir. Ya da sizde böyle bir imaj, ruhta böyle bir etki bırakacak olabilir. Dolayısıyla Ekim'in 20'sine kadar ilişkiler manasında biraz sıkıntılı görünümler altındayız. Şimdi yükselen Oğlak Burcu dediğim gibi bu yeni ay haritasında. Oğlak Burcu bizim sorumluluklarımız, kariyerimiz, daha çok belki toplumda geleneksel olan, statüsel ile ilişkilendirilmiş, geleneksel formlara bağlılık, belki bazı katı kurallar, sınırlar, bunlarla alakalıdır. Temel manasıyla Satürn yönetimindeki olan Oğlak Burcu 10. evi yönetiyor ve yine bizim toplum önündeki title'ımızı, yani titrimizi, yani etiketimizi, kimsin, necisin, kimlerdensin, bunlara verdiğimiz cevapların evi aslında. Mesela bu noktada evlilikler ile alakalı veya kariyer aksı ile alakalı bir takım sorumlulukların, bir takım kısıtlı veya sınırlı meselelerin, belki sizden yaşça büyük amir, memur, müdür, patron, bunlarla alakalı konuların, belki paydaşlarınız ile ilgili meselelerin sizin bir tık canınızı yaktığı, geçmişten canınızı yakar pozisyonda olduğu ve bu yeni ay etkisiyle can yangınızın çok da fazla böyle söndürülmeden belki mecburiyetler gereği tekrar bir arada devam edilmesi koşulunu anlatıyor, gerekliliğini ya da öyle bir başlangıç yapabileceğinizi. Burada yeni başlangıçların içinde burukluk var arkadaşlar. Yani dışarıdan belki bir şeyler halledilmiş gibi görünse de kol kırılıyor, yen içinde kalıyor. Aslında ruhsal planda ruhlar bir şeyleri çok da fazla halletmediklerini, hala halledilmemiş, çözülmemiş meseleler kaldığını, belki söyleyemedikleri, belki içlerinde kin veya hırs veya nefret ile biriktirdikleri bir takım meseleler kaldığını anlatan ya da kalacağını anlatan görünümler altında gerçekleşen bir yeni ay diyebiliriz. Yeni ayın yükselenine hemen şans noktası eşlik ediyor ve şans noktası kendisine göre birinci evindeki yöneticisiyle ve yöneticisinin yeni aya yaptığı güzel açılanmalarla belki nasibi olanın, vakti gelenin bu nasiplere, geçmişten gelen hak edişlerine ulaşabileceğinden haber veriyor. Bu noktada şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. İkili ilişkilerde özellikle Bir mahkeme gündemleriniz var ise, bir mahkemelik konular, tekrar eden döngüler halinde gerçekleşen mahkemeler veya tekrar eden ilişkisel sıkıntılar nedeniyle bir düşündüğünüz bir mahkeme gündemleriniz var ise bu noktada bu gündemi belki 20 Ekim sonrasına bırakmanız herkes için, sizin için de daha hayırlı olabilir diye düşünüyorum. Neden derseniz burada gezegenlerin bütün bu retro formları aslında biraz düşünerek karar almayı gerektiriyor. Şimdi Terazi burcu kararlar ile ilgilidir. Hava elementi yüksek bir haritayla açıyoruz zaten yeni ay haritasını. Ateş elementi yok. O yüzden ateş elementinin olmaması aslında eyleme geçmekteki kararsızlığımızı da ifade ediyor. Dolayısıyla 20 Ekim'deki Koç Dolunay'ı ile harekete geçme zamanı gelecek diye düşünüyorum. Bu dönemler biraz daha karar alma dönemleri ama nasıl karar alma? İçe dönerek, öze çekilerek, gerçekten iyice irdeleyerek, ince eleyip sık dokuyarak geçmişteki konuları kim ne aldı, ne verdi, ne yaptı, kim haklı, kim haksız, gerçekten ciddi anlamda öz eleştiri de yaparak bir amel defteri oluşturmak ve bu deftere göre belki 20'sinden itibaren harekete geçmek çok daha makul görünüyor bu dolunay haritasına göre. Dediğim gibi kısıtlı şartlar, kısıtlı imkanlar, belki bir takım sosyal hayat ile alakalı kısıtlılıkların da söz konusu olabileceği zor bir yeni ay etkileri içerisindeyiz. Her türlü ilişkilerde bir şeylerin çok dengeli ve yolunda gitmesini beklemek arkadaşlar biraz bu dolunay etkileri için zor görünüyor. Bu noktada yapılması gereken daha sakin, yapıcı, olumlu ve ılımlı yaklaşımlar olacaktır. Bunun haricindeki tutum ve davranışlar hem size hem karşınızdaki insanlara zarar verir ve bazı konuları, özellikle ilişkisel anlamdaki konuları geriye dönülemez hale getirebilir. Bu noktada uyarmak istiyorum. Venüs'ün bu zorlayıcı derecelerde ve Mars ile zarardan karşılıklı ağırlama çalıştırıyor olması ise, ki Mars'ta kombast dediğimiz hani Güneş tarafından yanık diyorlar. Ben bu konuya çok katılmıyorum ama klasik astrologlar böyle söylerler. Mars da zaten eylem yapmaya çok müsait bir Mars değil. Daha çok pasif agresif tutumları sergilettirebilecek bir Mars. Ruhsal anlamda içsel krizleri, belki kini, nefreti, öfkeyi, işte sana göstereceğim, sana ödeteceğim gibi konuları büyütebilen bir Mars. Bu noktadan baktığımızda hani ilişkisel anlamda daha ruhsal plandaki krizlerimiz belki Koç dolunayına kadar devam edecek gibi görünüyor. Biraz daha ılımlı, uyumlu, anlaşmacı, orta yol bulucu hareket etmek emin olun hepimiz için çok daha iyi olacak bu yeni ay etkileri içerisinde.
Şimdi tabii ki hak edişleri olanların şansı var dedik. Ama genel manada maddi koşullar ile alakalı zorlayıcı süreçler içerisine girdiğimizi söyleyebilirim. Bu noktada belki alacaklarımızı tahsil edememek, bundan kaynaklı vereceklerimizi verememek gibi durumlar söz konusu olacaktır. Özellikle bu kış döneminden itibaren, özellikle Kasım tutulmasından itibaren zaten maddi aks ile alakalı, maddi koşullar ile alakalı Türkiye'yi ve tüm dünyayı biraz zorlayıcı gündemler ortaya çıkacak. Bunu hep sürekli söylüyoruz. Geçtiğimiz yıllardan bu yana söylüyoruz. Artık bir Covid ile alakalı temaları belki Şubat, Mart aylarından itibaren belki biraz daha hafifleyerek geride bırakırken bu kez de tüm dünyayı çalkalayan ekonomik kriz ve özellikle ülkemizi çok etkileyecek olan ekonomik kriz içerisine giriyoruz. Yaşam standartlarındaki pahalılık zaten gözle görülür, elle tutulur bir şekilde ortadayken hali hazırda çok daha farklı konuların bizleri beklediğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve belki 2022 yılına ait takım öngörülerim de Instagram hesabımda sabitli storylerde bulabilirsiniz. Öngörüler diye yazıyor. Oradan okuyabilirsiniz. Bu noktadan baktığımızda bu yeni ay bu zorlanmanın gerçekten ruhsal ve psikolojik manada da bizleri çok etkileyeceğinin artık startına basan bir yeni ay diyebiliriz ki önümüzdeki Kasım tutulmasından önce iki gökyüzü görünümü daha alacağız. Dolayısıyla bu iki gökyüzü görünümü bizi o tutulmaya hazırlayacak diye düşünüyorum ki o da gerçekten önemli bir tutulma. Çünkü Ocak ayında düğümler aks değiştiriyor. Gerçekten parayı ifade eden akrep ve boğa hattına geçiyor. Para piyasalarındaki hareketlenmeleri konuşacağız. Maddi koşullardaki zorlanmaları konuşacağız. Kayıpları gündeme alacağız. İflasları duyacağız. Gerçekten yaşamının ne kadar zor olduğunu maddi anlamda ki koşulların bireyler arasındaki ilişkileri de nasıl etkilediğini istatistiksel olarak ortaya dökmeye başlayacağız arkadaşlar. Özellikle bu korona, tüm dünyayı vuran korona illetinin sonuçlarını maddi anlamda görmeye başladığımız dönemler artık bu dönemlerden itibaren söz konusu olacak. Burada belki aniden geçmişte belki bir rahatsızlığınız vardı. Bu rahatsızlıktan ötürü belki küçük tedaviler olmuştunuz. Bunlarla ilgili küçük iyileşmeler sağlamıştınız. Bunlarla ilgili belki yine geriye yönelik beklenmedik, işte daha henüz tedavi bitmedi, işte 15 gün daha devam etmemiz gerekiyor. Veya işte kısa süreli daha böyle devam ettirmemiz gereken durumlar var diye artık geçmiş konunuz her neyse.
Böyle geri dönüşler de alabilirsiniz. Yani bitti zannettiğiniz, yeni başlangıç yapacağınızı zannettiğiniz bir konunun bu Uranüs 150'liği ile henüz bitmediğini, belki kısa bir süre daha sizi zorlayıcı bir koşulun devam edebileceği gündemi de olabilir arkadaşlar. Bu noktadan bakıldığımızda Venüs'ün güney düğüm ile burç dışı bir birlikteliği var. Dolayısıyla burada ilişkiler aksında bir kaybınız da olabilir. Yani artık biten bir geçtiğimiz dolunay etkisi içerisinde, balık dolunayı etkisi içerisinde biten bir ilişkiniz varsa bunu da gerçekten bitirdiğiniz ve belki bitirmekte zorlandığınız ama bitirmeniz gerektiğini ifade eden bir yeni ay haritası bu. Bitirip geride bırakıp yeniliklere açılmak, içiniz burulsa da mecbur kalmak, bir şeylere mecbur kalarak bir yeniliklere başlanacağını istemeye istemeye de olsa başlanılacak yeniliklerden bahseden bir yeni ay. Çok tatlı bir yeni ay değil. Çok konuşmak bile istemiyorum o yüzden <laughs> üzerine. Burada yeni ay sonrasında zaten hemen 7'si 8'i 9'u önemli zaman dilimlerini işaret ediyor arkadaşlar. Özellikle 9 Ekim tarihine dikkatinizi çekmek istiyorum. Merkür Güneş'in kalbinden geçiyor. Inferior iç bir kavuşum gerçekleşecek. Bu noktada Mars ile de kavuşuyor olacak aynı anda. Dolayısıyla bu görünümde belki geleceğe yönelik hedeflerinizi masaya yatırmak, bunlarla ilgili imgeleme çalışmaları yapmak için 9 Ekim tarihini değerlendirebilirsiniz. Bu yeni ay etkilerinden en çok öncü burçlar harekete geçirici bir etki alıyorlar. Teraziler, koçlar, yengeçler ve oğlak burçları ve yine bu burçların 13 derece ve civarında gezegen yerleşimi olanlar yine bu yeni aydan harekete geçirici şekilde etki alacaklar. Diğer burçlar ise yeni ayın gelen etkilerinden olduğu gibi etki alırken harita potansiyellerine göre olumlu ya da olumsuz etkileri değişecektir. En nihayetinde yaşamda her şey bizim ruhsal olarak farkındalığımızı ne kadar ortaya koyuyoruz onunla alakalıdır. Terazi burcu kararsızlıklarla ilgilidir arkadaşlar. Karar vermekte zorlanır ve hava grubudur. Hava şartlarıyla ilgilidir. Beklenmedik hava şartları da gündemimizde olabilir. Uranüs'ün bu 150'liğiyle belki rüzgarlar, belki fırtınalar, belki ani hava şartları, sabah güllük gülistanlık işte 30 derece, akşamüstü kar yağıyor gibi bir takım etkilere de maruz kalabiliriz bu yeni ay ile. Tabii ki politik anlamda, politik gerginliklerden de, politik anlamda yapılabilecek yeni başlangıçlardan da bahsedebiliriz. Özellikle hak, hukuk, hakkaniyet vurgusundan kaynaklı mahkemeler ile alakalı da belirli konuların gündem olup bazı belki devlet politikalarında yapılan baskıların devlet ile alakalı bir konunun da sosyal medyada gündem olabileceğinden bahsedebiliriz.
Evet, bu yeni ay etkileri ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Bu kez yayını kısa tutmak istedim. Bu yeni ayı karşılamanın, güzel karşılamanın ve güzel geçirebilmenin yolu gerçekten ruhsal denge arayışında bulunmak. Aslında bu yeni ayın en büyük getirisi bu olabilir kişiler için, güzel getirisi. Ruhsal denge arayışına girerseniz buna da ulaşabileceğinizin sinyalini veren bir yeni ay aslında. Onun haricinde bir tık zorlayıcı bir yeni ay dedik. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benden danışmanlık almak isterseniz astronesli@gmail.com adresine mail atabilir. Instagram adresim astrolojik dengelerden direkt mesaj yolu ile bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar bu yeni ay tüm güzellikleri size ulaştırsın dilerim. Yüreğinizdeki bütün güzellikler önünüze serilsin, yolunuza ışık olsun, yolunuzu açsın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.